Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, bu videoyu Eyüp Kılıç'a, yani abime destek olmak için çekiyorum. Bu videoda kehribar tespihi kısa zamanda, hatta dakikalar içerisinde nasıl renk aldırırız onu test edeceğiz. Normalde ben iki tane habbesine denedim. Hani şu renkteyken bu renge geldi. Daha biraz daha kapalı açık vişneye döndü yani. Güzel oldu yine de. Normalde bu renge getirebilmek için en az bir sene falan çekmeniz lazım bu hale gelsin diye, ama dakikalar içerisinde Domestos'la işi çözeceğiz. Ben kayıttan önce denedim, oldu. Güzel de bir renk aldı. Bu sefer komplesini deneyeceğim. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Başlıyorum. Biraz beklenmesi lazım. Artık ne kadar sürer bilmiyorum. Rengi başladı gibi, dönmeye başladı gibi ama yani tek yapmanız gereken çamaşır suyuyla yapmanız gerekiyor. Biraz da çabuk olması için etkili bir çamaşır suyu gerekiyor. Ben Domestos kullandım. Umarım yedek habbelere yaptığı rengi diğer habbelere de yapar. Bence çok güzel oldu. Sanki olmaya başladı gibi ama biraz daha beklemesini öneriyorum yani.
Görebiliyorsunuz bayağı bir renk almaya başladı. Yani bu renge getirebilmek için insanlar aylarca, belki de yıllarca uğraşıyor ama çamaşır suyuna batırdığımız için çok daha çabuk renk almış oldu. Bu şekilde de tespihimizin orijinal kehribar olduğunu görüyoruz. Yani çünkü ben bunu piyasadan almıştım. Orijinal midir değil midir diye çok kararsızdım. Ben de bu şekilde bir çözüm buldum. Bu şekilde yaptım. Yani bu videoya da almamın sebebi Eyüp Kılıç abim olur kendisi. Onun yayınlamasını isteyeceğim. Umarım yayınlar. Yayınlarsa çok mutlu olurum. Bayağı bir az öncekinden kat kat farkı bakar mısınız ya? Kıpkırmızı oldu. Yani ben yıllarca uğraşsaydım bu tespihi bu hale getiremezdim. Ama gerçekten çok güzel bir renk aldı. Biraz daha daldıralım. Belki biraz daha koyulaşır. Ben bu tespihi aldığım zaman hani insanlar bana çok dedi. Bu şeydir, sahtedir, ne bileyim mutasyondur, şöyledir, böyledir diye ama yani orijinal renk alan kehribar olmasaydı bu şekilde bu rengi değiştirmezdi arkadaşlar. Yani normal bir plastik olsaydı bu şekilde olmazdı yani. Çünkü bayağı bir deneyen arkadaşlarım var. Bana da bunu bir arkadaşım önerdi. Ben de yapayım dedim. Hem abime abim için de güzel bir video olmuş olur. Umarım, dediğim gibi umarım paylaşır kanalında. Eğer paylaşırsa arkadaşlar herkes kanala abone olmayı ve beğeni atmayı, like atmayı unutmasın. Yani gördüğünüz gibi bayağı kızardı açıkçası. Bence çok güzel bir renk aldı. Yani çekiminde de bir matlık olmadı. Yani çekiminde herhangi bir problem olmadı. Bence çok da güzel oldu. Siz de deneyebilirsiniz.